Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bayağı bir aranın ardından yeniden bir video çekiyorum ama biraz farklı bir video olacak ve evet, UCN oynayacağız. Ve ben de nasıl yükledim bilmiyorum ama APK yükledim, o kesin. Bunu mobilden oynuyorum çünkü doğru düzgün bilgisayar yok. Mobilden oynuyoruz maalesef, fakir olduğumuz için. <laughs> Fakirim. <laughs> Mobilden oynuyorum işte. Ama hani nasıl desem, hani böyle oyunu kazanmakla uğraşıp ya da şöyle göt korkusu yani, neyse, tövbe tövbe, özür dilerim arkadaşlar. Böyle hani korkudan hani şu ikisini basıp da sadece öyle pıt gibi kalmak istemiyorum. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Evet. Bugün arkadaşlar siz Fatiha'yı okuyun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, biliyoruz abi. Korkuyorum abi. Abi korkuyorum. E bu yalayacak beni. Hop. Kim lan bu? Kanka kim bu? Euzubillahim.
These are strange circumstances that have brought us together.
Anladım kanka. Evet, birazcık zor, birazcık zor olacak. Evet, challenge mı yapsak lan ya da kaos. Ay bunun ne farkı var ben anlamadım. Eyvah. Evet arkadaşlar, kaos 3'te girdik. Nanan yedik. Abi selamun aleyküm ya. Ya. İyi. Panpa korkuyorum. Panpa. Aa! Ya hala arıyor. <laughs> Şeye bak ya. Panpa kork. Old Friends neymiş? Benim aklıma şöyle bir şey geldi. Şöyle zınk zınk. I always come back. I always come back. I always come back. Bir de eşeklik olsun diye şu ikisini de ekleyek de. İyice I always come back. I always come back. Bali yakal.
Biri biri patatu matu biz dermiş geçen yedi. Pampa korkuyorum. Babaanne korkuyorum babaanne. Babaanne kamera. Ya babaanne. Tın tın tın. Ya bak. Kanka öleceğim diye korktum, unutmuşum oyunu ya. Kanka bir şey yok, alt tarafı kalp krizi geçiriyordum sen de. Alo. Alo. Hayır. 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 Git. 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 Hayır hayır hayır. Hayır git.
Jar, what can I do for you?
Over here. Get closer.
<laughs> Kalp krizi geçiriyorum. <laughs> Bu ne? La oğlum ne geldiğini de bilmiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Şşt, bak. Aga Springtrap. Aga Springtrap. Paşa. Kanka şuna tutak. Şunu kapa. Ya oğlum senin aramanı. Tövbe estağfirullah. Ya Pampa sen bir git şuradan ya. Bak. Bak. Oğlum git lan. Ver paşam.
Yarg, how may I be of
Hadi hadi hızlı hızlı. Power alacağım, power. Şak. Şunu kapa lan. Tak. Pampa bu git oğlum. Oğlum yeni ne verdi lan? Tak tak. Ya oğlum bir sus. Bi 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 bi. Lan. Bak. Oyun.
I want to tell you something.
Ne diyorsun oğlum? Kanka oğlum ölmediğime şükredin. Aga Springtrap. Aga. Euzubillahimineşşeytanirracim. Tamam, Springtrap gitmiş.
Ya oğlum Springtrap her geldiğinde korkuyorum oğlum ya. Ya oğlum bak. Pampa. Sıkıntı aga. Acaba bitirebilecek miyim lan? Bak bir umudum bak. Bir umudum var ha. Hadi. 4 AM. Kanka bir sus Allah rızası için ya.
Hello?
Hayır, konuşacak bir de.
Hello, hello. Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Nim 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 nim.
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Dayı susacağım mı? Dayı elektrik gidiyor dayı.
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location.
Dayı senin o dilini yerim.
Some people still have a somewhat negative impression of the company.
O dilini çok kullanma. Yoksa öleceğim abi.
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety.
Abi. Pampa korkuyorum oğlum. Sen bir git. Springtrap. Springtrap.
They've spent a small fortune on
Sustu. Aha. Yeah. Oh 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 yeah. Oh. Olmadı ya. Bir dakika lan, neyi vermiş acaba? Intermission. What the hell, ne oluyor lan?
それで、鳥を撃ったか、それとも捕まえようとしただろうか。
Çevirim yok, o yüzden çeviremeyeceğim ben.
笑いカワセミの服を着た 笑いカワ セミの隣に座った私は何をしたのか。
Tamam okuyun çevirin oğlum, hiç uğraşamam.
私は何をし た のか全く覚えていない。
Oğlum ne oluyor lan?
それは 傘とゴムのズボンと何か関係があったようだが、私はその夜、結構な笑いカワセミのシチ ューを楽 しんだことを覚えている。
Aha Ferdi. Aa bizim Cugolak gelmiş, Cugolak. Oğlum adam anime olmuş. Ne? Lan oğlum adam anime olmuş.
池に浮かぶことが素晴らしい瞑想法であることを発見した。問題は厄介な学 校の子供たちだ。
Kanka onu, bu niye Mr. Buster'a benziyor?
奴らは水 中に潜って私を引っ張ったり、蛇を池の中に投げたり、蛇のようなものを投げたり、怒っていた。
Aha Kurbiş! Kurbiş var! Arkadaşlar Kurbiş için bir like atın. Feriki seviyesi 100.
奴らは大きなカゴ にあらゆる蛇を集めて、
Bu, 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 bu. Ay susacağım mı ya?
解 決 できないと思う。
Oğlum ben en son UCN oynamıyor muydum?
それ は自ら呼ぶもの。
Ne ara animeyi?
私はそれを何と呼ぶべきかと思った。慣れなければならないと思う。ここのアンタゴニストになるつもりなら、私は少なくとも私の隠れ家の名前を持たなければならない。私は自分の時 間と何か関係があるのか。
Arkadaşlar geçemiyorum. Friki uyarı. Friki uyarısı. Friki uyarısı. Bu ne oldu? <laughs>
私にはキ ャラクター開 発の余地がなく、私の隠れ家という名は少し物を追加するためにできることのほん の一部だ。
Aga alarmı veriyorum ben. Aga anime seven varsa izlesin ama bak.
私は一緒に行った。
Şimdi hak veriyorum kardeşim, sevebilirler, güzel.
怒りの道場。それは私には とても恐ろしく聞こえる。
Güzel film. Şimdi çizgi film dersem döverler.
しか し私は何を知って いる。
Ben de film ya düz anime diyeyim işte ya. Mis gibi anime oğlum.
私 は池に浮かぶのが。
Savaşlı mavaşlı güzel, severim anime. Sevmem çaktırma da. İşte ya of güzel. Bu ne oğlum? Japonca bilen var mı? Yeah! Ya hala hoca ne diyeyim bu arada. Ne varmış lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Yerim lan seni. Sen büyüyeceksin de bana mı saldıracaksın? Bugucuk bugucuk. Aga ben Springtrap'ı şey yaptım da fullledim ya. Çok da bir iki kere falan geldi. Hani şunu fulllesem zaten bunu fulle. Şunu bir fullleyek mi full? Kanka konuşacağım dili. Şunu fullleyelim. Merak ettim ne oluyor. Nerede benim zınık? Yeah. Oğlum bunun olayını bilen var mı lan? Dayı bir çaldır iki müzik de eğlenek ya. Heh tamam. Sebepsiz yere korkmaya başladım oğlum, gel artık. Oo dayı süpürge var. Lan. Lan.
Yarg, how may I be of service?
Ya bunun onun bildirim geldi ya, şunu aç. Ya da kapa, şuna bas. Heh. Paşa ya. Kanka heater açayım mı? Şokur şokur artsın sıcaklık. Ya oğlum bir sus. Panta geleceğim mi artık?
Damn, kim lan bu? Ya ne tuş nerede?
Hello, hello. For today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques. When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the
Ya eşek gibi konuşacak bir de 5 saat ya.
Yar, go touch me bird.
suit. It may take a few moments to position your head and torso between these parts in a manner where you can move and speak. Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit. Do not touch the spring locks at any time. Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose.
Yeah.
In the case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before moving out, as to not ruin the customer experience.
See? Ya dayı sus bir sus.
As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room.
Hay dayına da sana da. Oğlum sus lan. Ya şükür. Kanka adam saat 3'e kadar konuştu yemin ediyorum. Oo, ben sistemde varmış aga. Ha gel gel bırt.
Yar, what can I do for you?
Bu oynaşıyor ha. Ha şükür. Ha pampa ekstra şey ver de bari rahatlayak oğlum ya. Bu ne oğlum döne döne. Yan yeli li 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 yan yeli yeli yeli. Ele vele tastari vela li vele tari vele si ele tari. Esaya diri vurra vurra vesaya diri vurra. Sıcaklıktan öleceğim oğlum. 90 derece ne lan? Şuran erimem lazım. O kadar sıcak mı olur? Lan beni. Ha valla gel. Gel abi gel.
Yar, me bird likes you, so I'll do me a favor.
Gel abi gel. Vallahi dur. Vallahi senin o dişlerini yerim aga. Paşam gel gel. Oh koçum ya. Hep. Arkadaşlar ya çok da umurunuzda değildir yüksek ihtimalle. Yüzümü şu anlık yani böyle bir yıllar boyu göstermeyeceğimi düşünüyorum. Hani büyüyüm en az.
Büyüyüm en az, büyüyüm falan en azından hani. Küçüğüm şu an normalde de teknik olarak. Biraz bir büyüsem hani belki yüzümü gösterebilirim. O da belki. Yani erken beklemeyin arkadaşlar, bekleyecekseniz de. Ne yapak şimdi? Şey yapalım mı? Şunu yapalım mı? Dur çek lan. Tak. Babaanne korkuyorum babaanne. Bir satak bir mi? O ne lan? Ayıcıklar. Lan. Ya şunu çek pampa. Ladies night, ladies night. İkiler. Wolfram Kaos. Şey yapalım, full phantom yapalım. Değil mi? Full phantom yapalım bence. Tak. Full fantomları. Başka fantom yok değil mi? Bakayım, Springtrap'ı saysak mı lan? Hadi lan, üzüldüm Springtrap'a gariban ya. Gel. Dur lan, aklıma bir şey geldi. Sırf şey kasmak için şöyle. Bunları almıyor. Yok, şunu almayayım, bu çok şerefsiz. Sen gel abi. Sen gel abi. Oh mis. Beleşten 400 oğlum. Yemin ediyorum beleş 400 puan. Gel gel. Oha lan, video 17 dakika olmuş oğlum. Bak. Çakala bak, hemen geliyor ya. Bırak şunu. Kanka ben Phantom'un şeyi Ferdi Phantom'un olayını anladım da. Zaten bir o çıkıyor. Başka bir tane Phantom çıktığında ne yapacağız? Gene ışık var. Bak oğlum. E dayı, bu saniyede bir gelecekse böyle.
Uh-oh.
Hayır hayır hayır. Hayır.
How unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Dur lan, git. Git dur. Git. Git. Bir de şarkı söyleyerek belirtiyor ya.
Me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Bundik ya. Gavur kafalı.
For today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques.
Using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit.
Kanka senin fantomunu yalayayım ben ya. Kanka az önce gelmedin mi sen ya?
It may take a few moments to position your head and torso between these parts in a manner where you can move and speak. Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit. Do not touch the spring locks at any time.
Interrupt.
Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose. In the case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before bleeding out, as to not ruin the customer experience.
Balon mu?
As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room. Every location is built with one extra room that is not included in the digital map layouts programmed into the
Oo, şerefsiz pilleri çalmış.
Yarg, with
animatronics or
Vay çakal.
some little some.
security suit. This room is hidden to customers.
Yarg, you play with fire and sometimes you get burned.
Ne? What the hell bro? What the hell bro? Hadi bakalım. Kaos. Aga. Ne Kaos 1, ne Kaos 2, ne Kaos 3, ne Kaos 4. Ay ne Kaos 3. Kaos 5 kardeş. Kanka ben daha ne kadar bakmamazlık yap. Bak. Kanka reklamın müziği başlamadan geçiyorum. Bak. Panpa. Ya Panpan'ı yani Panpan'ı öpeyim. Panpan'ın ellerinden öpeyim oğlum. Şey yapayım, ne yapalım söyleyeyim mi? Nerede lan? O şu müzikçi velet yok mu? Müzikçi velet sen şu. Mario Tenne. Bu ne oğlum, Slenderman değil mi lan bu? Damn, damn. Kanka klasik adamdır ya.
Uh-oh.
How unfortunate. Uh-oh. How
Hayır, bir onunla uğraşıp bir de onlarla uğraşamam.
How much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Hayır. Yapma. Yapma. Ya bir de problem to no. Ya gavurun oğlu. Oo paşa. Sert oynadı bu arada. Kanka ben eriyerek öleceğim bu arada böyle giderse. Pampa sertsin ya. Şey diyeyim, bu böyle gitmez ha.
Yar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Korkuyorum. Odaklanmışım. Bir, arkadaşlar özür dilerim, biraz sessiz kaldım. Feci korkuyorum ha.
Kanka. Bit bit bit. Tam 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 hallettik ya. Kapa şunu.
Hey, I want to tell you something.
Ay, çok korktum ya. Ne yapacağım şimdi? Evet arkadaşlar, biter inşallah. Arkadaşlar. Hadi be. Bravo arkadaş. Var ya, ben normalde berbat oynarım bu oyunu. Sizin gazınızla. Var ya. Uf. Çaktım, sadece bir düğmeye bastım. <laughs> Kanka, gene Japon şeyleri gelmesin. Damn. Trash the gang. Arkadaşlar, videoyu bitireyim artık. Bayağı fazla olmuş çünkü. Neyse, bugünlük bu kadar yeter. Gayet eğlenceliydi. Sağlıcakla kalın. Bay bay.